Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber anneannemlerin evinde susana ya.
Melih. Yastıkları koy.
Anneannemlerin evinde internet olmadan oyun oynayacağız.
Altına yastıkları koy.
Abone olmayı like atın arkadaşlar.
Ay.
Başlıyoruz. En fazla skor yapmaya çalışacağız. Abone olun.
Başka nasıl?
Arkadaşlar kaç gündür abone olmuyorsunuz?
Ay benim oğlum kameracı olacak.
Evet arkadaşlar, abone olun. 1000 abone 400 bin izlenmeye geldiğimizde bize para verecekler. Abone olan enayiler. Şimdi arkadaşlar siz bu oyunu kaç yıldır oynuyorsunuz, yorumlara yazın. Allah bize. Şimdi abone olun arkadaşlar. 10 20 abone olduğumuzda size ev turu yapacağım.
Tuna da çekmiş Tuna video. Şaka değil. Vallahi.
Abone olun, like atın.
İzleteyim mi?
Abone olun, like atın arkadaşlar.
Buldum da.
Arkadaşlar abone olun, like atın arkadaşlar.
Şey izlerken.
Oha, buradan da atlanmaz yani. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bizim 1553 bir şöyle bir şeyler.
Yok oğlum, gelmez mi buraya? Yok yok mu?
Ne oluyor ya? Tam zamanda zıplayacağız arkadaşlar. Hoppala hop.
Çatal var mı anne?
Hey, onu yiyordum. Arkadaşlar fakir video çekiyoruz, internet yok.
Leyli. Ey aşağıda.
Arkadaşlar bir dakika.
Bunların
Ölmeden devam ediyoruz arkadaşlar.
Anne çatal verir misin?
Abone olun arkadaşlar. High score yapıyoruz galiba.
Tatlı istiyor musun?
İstiyorum ben de hani. Abone olup like atın.
O da video çekmiş arkadaşların yatak odasında. Arkadaşlar anneannemin odasında o.
80 abone olduğumuzda Sigma videolarına başlayacağım. Allah kahretsin. Abone olanlara bunu hediye ediyorum. Bu ne lan? Arkadaşlar bir dakika, elektrik çarptıracağım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yağı, yağı tadı çok kötü.
Geri döndük.
Az önce bir video izledim.
Kim bilir ne ya.
Tuna Şahan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Şerbeti verildi de.
Arkadaşlar. Benimkine de abone olun.
Yağı kötü.
Abone olmadığınız neden anlamıyorum. Lobiye bakıyorum geçen PUBG oynarken. Bir tane kız miyavlıyor böyle. Ona yarım milyon like alıyor. Geliyorum. Ben o kadar emek vererek video yapıyorum.
Sessiz ol çocuğu duymayız.
En fazla 2 abone alıyor yani. Böyle bir şey yok arkadaşlar. En fazla abone olan videom 3 abone. Zaten o da bir şey değil yani. Çok fazla uğraştım onun içinde.
Geçen bakayım dedim öyle.
Adamların kanalına bakıyorum. 32 video var.
Bir de TikTok'u varmış.
350 abone.
Hep TikTok çekmiş. Öyle mi? Hep AK Parti, AK Parti, AK Parti, AK Parti.
Yani çok saçma bir şey ama bilmiyorum yani. Arkadaşlar AK Parti AK Parti TikTok çekiyoruz.
AK Parti diyenler şöyle olsun, AK Parti diyenler böyle olsun.
Arkadaşlar kurt.
Tayyip Erdoğan da kendi fotoğrafını koymuş, sarılmış gibi yan yana, elini boynuna atmış.
Vay vay, Atatürk varken.
Bayağı şey yapmışlar yani. Biz böyleyiz, biz şöyleyiz.
Arkadaşlar bu videodan beni hapse atabilirsiniz ama
Şey paylaşmış.
çıkınca görürsün.
Geçen bir çocuk.
Bahçe eş.
Bizim Mehmet'i diyor. Kurtlar Vadisi'ni paylaşmış geçen.
Arkadaşlar ben Çakır'ın oğlunu gördüm. Selamlaştım ondan, size bilmiyorsanız.
Kurtlar Vadisi'ni paylaşmış.
Naim Süleymanoğlu benim dedemin arkadaşıydı eskiden.
Birisine demiş,
Öldü ama. O yüzden abone olun, like atın.
şey yaparsan demiş.
O kadar burada sizin için rekor kırıyorum burada. Kendimi katıyorum bir şeylere. Abone olun, like atın.
Kurtlar Vadisi'ni paylaşmış.
Arkadaşlar Kayseri'de geçen yıllar bir deprem oldu.
Evet, hep Kurtlar Vadisi şeylerini paylaşmış.
Herkes öldü böyle. Parçalandı evler falan.
Polat, Memati.
Anamlara var ara geçmiş olsun.
Bir tane adam paylaşmış oradaki.
Bizim bu oyunun sonu var mı yok mu bilmiyorum ama bazıları var diyor, bazıları yok diyor.
Etkiledi. Şimdi kadar Diriliş Osmanlı'yı izliyorlar.
Yalan mı linç mi bilemiyorum. Ben o yüzden ikisine de taciz yorum yaptım.
O çocukların elinde kılıçlar.
Sonra abone oldum.
Kadir'in üç tanesini. Üçüncüyü hatırlamıyorum da.
Ne saçma bir şeyse artık.
İlk şeyin, Kadir'in ilk şeyi, oyuncağı şeydi ya kılıç.
Abone olun, like atın arkadaşlar. Eman eman eman.
Yeni öyle ellerinde kılıçlar baş oturmuşlar.
Arkaya birazdan ses vereceğim. Eman eman eman.
Şey Osmanlı bilmem neyini izliyorlar. Ellerinde tokmaklar.
Arkadaşlar lobide kız miyavlıyor, ona yarım milyon like alıyor.
Biri televizyon odasından görürsün dedi Kadir'e.
Ay şaka değil o kadar.
Vurmazlar mı? Bunlar biliyorlar.
Arkadaşlar bir 100 milyon abone olamadık. 10 milyona geldik, 10 bine geldik, 3 bine gelemedik yani, böyle bir şey yok.
Biliyorlar ama başka yerde
Yani kadın kim yapacağı ne belli.
O da sessiz duruyor, gördün mü? Çıtı çıkmıyor.
İlk videomu hatırlayanlar bir gelsin chat'e.
O da içine Onun çıtı çıkmıyor.
Chat Discord'a gelsinler. Ha, Discord'un hesabını daha vermedim.
Böyle.
Bu doğduğundan nasıl
Şifreyi de vereceğim Roblox'un.
yanında?
Küçüğü biraz
Arkadaşlar videoyu şak diye kesiyorum. Arkadaşlar son iki defa oynuyorum, sonra bitiriyoruz. Çünkü anneannem terliğiyle benim kafama vuracakmış. Oyun oynamazsam.
Geldin mi dedi, geliyorum mu dedi.
Geliyorum dedi dedem. Arkadaşlar ben de Cankut'la Osman'ın kavgasını izliyordum. Bizim okulda arka dörtlü Kawasaki var. Arkadaşlar. Yüzümü 50 abonede göstereceğim demiştim. O yüzden abone olun.
Ve like atın. Arkadaşlar video bitiyor. Kapanışımızı da yapalım. 3, 2. Arkadaşlar olmadı, bir daha. 3, 2, 1.
Melis uyanırsa yanına getir.
Arkadaşlar.